Maddenin e, varlığı, e, işte bu Planck, Einstein, değil mi? Evet. Bu vatandaşların ve bu alemlerin özellikle dikkatini çeken bir konuydu. E, bu devirde bu konu ortaya çıktı. Hı hı. Ama zamanımızda şu an çok netleşmiş durumda ve dünyanın en büyük olayı bu olay. En büyük olay ama... Ee, şimdi bazı temel konular var. Bunların halledilmesi esas olduğu için ben bu konuya o kadar ağırlık vermiyorum. Yoksa bu konuyu dünya anladığında zaten dünyanın boyutu, anlamı değişir. Yani bilim yeniden değerlendirilmesi gerekecektir. Yani birçok yeniden değerlendirilmesi gereken konu olacaktır. Yani bütün fizik kanunları, bütün olaylar, her şey yeniden değerlendirilmesi gerekir. İnşallah. Bu konu tam anlaşıldığında. Ki net gerçek, yani hiç kimsenin inkar edemeyeceği bir gerçek. Beynin içerisinde yaşıyoruz. Yani dışarı çıktığımızda hemen hemen hiçbir insan bu gerçeği e, hisseden bir usul biçimde değildir. Evet. Farkına varmazlar. Mesela e, dolmuş kuyruğunda bir vatandaşın düşünün, otobüs kuyruğunda bir insan. Yani otobüsün beyninin içerisinde olduğunu fark etmez. Evet. Bilmez, dışarıda var zanneder. Mesela simitçi bağırıyor orada su satıcıları var. Allah onu çok detaylı yaratır. Mesela yağmurlu havada araba gelir kenara su sıçramaması için biraz kenara geriye çekilir. Araba kayan su sıçratır. Allah çok doğal bir hayat yaratır. Nasıl böyle film setlerinde doğal hayat oluyor. Mesela bir kovboy kasabası yapıldı değil mi? Yavaş yavaş oradan geçen arabalar var. İnsanlar sakin yürüyor. Mesela bir çocuk karşıdan karşıya bir çember çevirerek koşuyor bir kenarda bir dilenci var. Yani doğal bir sahne meydana getirir. Hı hı. Allah da dünyada doğal bir görünüm meydana getirir. Yani insanların aklının ihtiyarına kalkmaması için. O yüzden insanlar bunu fark edemezler. Yani o kadar sanatlıdır ki bu. Yani rüzgarın esmesi, bu uçağın havadaki çıkarttığı ses, arabaların çıkarttığı sesler hepsi çok doğal bir görünümdedir. Ve dolayısıyla insanlar beyninin içinde yaşadığını bilemezler. Hı hı. Yani hı hı. Mükemmel bir sistem yaratıldı. Şimdi bir kere görüntünün üç boyutlu olması asıl e, aldanmayı meydana getiriyor. Yani beyinde bir aldanma meydana gelmiş oluyor. Çünkü üç boyutlu ve derinlikli bir görüntü var. Bir kere adam net diyor, bir kere görüntü ya adam ben dışarıdaki varlığı görüyorum diyor. Tamam dışarıda varlık var mı? Dışarıda senin varlığı görmen için ışık gerekiyor. Dışarıda ışık yok ki sen dışarıdaki dışarıda varlığı göresin. Ses yok. Mesela bir arkadaşı bağırıyor. Uzaktan geliyorum falan diyor. Uzaktan ona bağırıyor. Aklın ucundan geçmez ki beynin içindeki varlıkla konuşuyor. Evet. Dışarıda ses yok ki arkadaş ona bağırsın. Hı hı. Öyle bir şey olmaz. Sadece titreşimler etkili Sadece değil mi? titreşim var. Ve madde saydam zaten dışarıda. Hı. yani Hem karanlıktır, simsiyah karanlığı ve saydamdır. Şimdi bunu insanların yani %99'u bilmez. Ama işte 2012'de dedikleri olaylar, yani 2012'de dünya değişecek diyorlar ya. İnşallah. İşte bir boyut farklılığına girecek insanlar. Yani bunun farkına varacaklar. İnşallah. Yani e, gerçek fiziğin, hı hı. gerçek dünyanın kanununa girecekler.